İğrenç. Değil mi? Çok saçma.
Haydi bakalım ısınmaya başlıyoruz. Haydi kalkın, kalkın, kalkın. Ulaş. Haydi. Haydi. Kollar çalışsın, kollar çalıştır. Çeneler sussun, kollar çalışsın. Devam. Zeynep sen misin?
Benim hocam.
Müdür hanım söyledi, yeni gelmişsin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen ilk günün günah olmaz. Derse sokmayabilirim.
Oo hocam, torpil mi var?
Ben de torpil olmaz, bunu en iyi sen bilirsin. Hı? Arkadaşınız yeni geldi diye söylüyorum.
Yok hocam, ben katılmak istiyorum. Bugün zaten yeterince antrenman yaptım.
Aa, biz seni gördük değil mi Melis? Sen koşarak mı geldin bugün okula?
Ha evet, ya çok trafik vardı sabah hocam. Ben öyle alışık değilim trafiğe, bari koşarak gideyim dedim.
Handbol maçı yapmayacak mıyız hocam?
Kızlar, takım olun. Beyler, potaya.
Bizim takım hazır bile.
Kepçeleme yok. Bilekten. Haydi.
Canım iyi misin? Aa bak gol attın.
İyi misin Zeynep? Ha? Hadi kalk, soyunma odasına git. Hadi. Siz de ara verin hadi.
İyi maçtı değil mi? Nereye ya? Daha yeni geldik.
Ne istiyorsun benden ya?
Kerem'den özür dilemeni.
Ya delirdiniz mi siz? Dilemeyeceğim. Kerem'den asla özür dilemeyeceğim, tamam mı?
Zeynep? Ne oldu? Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu?
Ben yapsam baba. Ne var ki? Şaka işte.
Üşütme, git kurula kendini.
Canım, sana havlu getireyim mi?
Sen benimle gel. Benimle gel. Hadi hemen. Önce maçta kızın canını okudular. Hadi maçtandır dedim, sesimi çıkarmadım. Ama bu son yaptıkları neyse cezası kesin.
Baba ya, ne cezası?
Disiplin cezası.
Ama ben senin kızınım.
Okulda değil. Neyse cezası kes yani.
Otur.
İnanamıyorum. İnsan kızını müdüre şikayet eder mi?
Anlattım sana yaptıklarını.
Şaka yaptım diyor kız. Şaka. Şakaya da mı müsamahan yok? Ya sana o kadar iş buldum. Hepsine burun kıvırdın. Ama ne zaman Jale Hanım çağırdı koşa koşa gittin. Bir şey demedim. Neden sustum biliyor musun? Kızımız senin yanında okuyacak diye. Bir şey olduğu zaman korursun, kollarsın diye. E sen bunu yapmayacaksan ben alayım kızı okuldan.
Ya beni okuldan almayın.
2 gün uzaklaştırma cezası aldı. Hangi okula yazdıracaksan 2 gün zamanın var. Afiyet olsun.
Anne, beni okuldan almayın ya.
Yemeğini ye. Ekmeksiz. Saat kaç oldu? Bugün okula gitmiyorsun, unuttun mu? Ama bütün günü boş geçirmek yok ona göre.
Ne yapacağım peki?
Bilmem. Babanın sayfasıyla ilgilenebilirsin. Hani yarım kalan, hı?
Sen nereye gidiyorsun?
Yapım şirketine görüşmeye.
Yeni diziye mi başlıyorsun?
Bakalım. <laughs> Hadi bir şans öpücüğü ver bana. Oh. Hadi unutma konuştuklarımızı. Tamam? O kadar çok senaryo okuyorum ki. Ama beni gerçekten hak eden birini bulmak çok zor. Yani koskoca Tülin Derman'a gönderdikleri senaryoları, ettikleri teklifleri görseniz inanamazsınız. Ama bu proje gerçekten patlayacak. Bayıldım. Özellikle de Kübra karakterine. Bir kere çok güzel işlenmiş. Hem başrolün ağırlığı hem o içinde büyümeyen çocuk tarafı. İnanın aynı ben. <laughs> Gerçekten çok sevdim bu rolü.
Tülin Hanım, ben sizi daha çok Zeliha karakteri için düşünmüştüm. Kübra'nın annesi. Kübra çok genç bir kız, toy. Yani sizin yaşınıza, duruşunuza...
Hı hı. Peki Aytaç Bey, teşekkür ederim. Benim biraz zamana ihtiyacım olacak bunu düşünmek için.
Tülin Hanım konuşuyorduk senaryoyu.
Bence yeterince konuştuk Aytaç Bey. İyi günler.
İyi günler.
Terbiyesiz.
Yazık şu geçen zamana yazık. Yalan mıydı, biz mi aldandık? Yazık gençliğimize yazık. Nasıl böyle erken yıprandık? Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık.
Yanında Barış olunca dokunamadık.
Barış'ı karıştırmayın zaten.
Kızda da ne keçi inadı varmış. Pes yani.
Ben daha son sözümü söylemedim. Dur bakalım. Şişt, Beyza. Yeni kız var ya. Bana yardım edeceksin, tamam mı?
Nereye Beyza?
İçeri.
Ne yapacaksın içeride?
Sana ne be, sapık mısın?
İçeride bir arkadaşım var da anlatması uzun biraz.
Ya benim de acelem var. Çorabımı unuttum, onu alıp çıkacağım.
Tamam ama hemen. Bak 10'a kadar sayıyorum.